Çil yavrusu gibi daldı herkes. Vallahi bu sessizlik beni çok geriyor abla Anam babam. Büyü yaptırmış ya bayağı bayağı. Seher Hanım canını okuyordur şimdi Hatice'nin. Kız abla bunlar beraber yaptırmış olmaz. Yok. Hayır. Yok Seher Hanım yaptırmaz. Kız bir kere günah var. Sen de günah alma ha. Aman diyeyim kış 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 kış. Vallahi bilmiyorum abla. Yani Seher Hanım kız sadece lafı sokup çoktan gelmişti. Bak hala yok ortada. Demek ki teselli ediyor kızı. Seher dedik çaldım düdük ha. İlla gelin yapacak. Yani aslında çok da haksız sayılmaz. Yeni gelin böyle biraz dandun. Yani ne yol biliyor ne yordan biliyor. Gelen gideni arattım vallahi ya. Bir huzurumuz vardı şu evde. Aman Atalı'nın Üsküdar'ı geçmiş. Siz hala neyin peşindesiniz ben anlamıyorum ki. Hayır buna torun verecekler zaten yakında da. ona da sen izin vermiyorsun. Basıp duruyorsun çocukları. Kız Allah cezanı kaldırmasın. Nereden çıktı o? Aklımda benim <laughs> Sen bu kovayı niye kaldırmıyorsun? Git onu kaldır ortalığı toparla hadi. Hey, tamam tamam. Tamam <laughs> tası da gömüştün. Dürürün yeni çıkmış o işte. <gülüyor> benim. benim <gülüyor> geliyor terlik. <laughs> beni beni o işe alıştırın. <laughs> Ay, gelin hanım. Nereye diyeyim Seher Hanım sorarsa? Bilmiyorum. Hiçbir şey demedi dersin. Hı. Aslı Hanım, buyurun bundan sonra ben sizi götüreceğim. Anlayamadım. Aslı'cım Seyit Bey'le tanışın. Artık bundan sonra nereye gitmek istersen... ...o seni götürüp getirecek. Sebep? E, gardiyan mı diktiniz benim başıma? Onu kocana sorarsın. Bu onun sürprizi. Teşekkür ederim. Ben kendim giderim. Bu bir seçenek değil Aslı. Mehmet bu aracı kullanmanı rica etti. O bilir. Ben annemin evinde de şoför kullanmadım. Ama burası kocanın evi. Başkası olsa kıymet bilir. Seyit Bey, gelinimi size emanet. Anlaşıldı efendim. Buyurun aslanım. Parta topar toplantıyı da dağıttık. Biz bu ihale işini bir daha mı düşünsek? Hayırdır enişte sesin çıkmıyor bir sıkıntım var. Biz nereye gidiyoruz? Gidince görürsün dedim ya. Nevzat. Ve onu herkesten, gerekirse kendi ailesinden bile koruyacağım. Kendi ailenden nasıl koruyacaksın? Tamam, seni kızdırmak için yaptım. Başardın mı? Da... Benim kararım kesin. Öyle mi? Ya o kız, ya biz. İşte bu kadar. Hatice ne yapıyorsun kızım? Başım ağrımıştı da. Kız sen niyetli değil misin? Gitti sende kafa iyice ha. Doğru diyorsun. Hatice. Baban var ya. Dün gece deli divane dolandı durdu. Ben de sen öyle. İçimize dert oldu kızım senin hali. Ama sen de erkenden koy verdin kendini. Baksana şu olanlara. Ben de dedim babana kalk yürü gidelim diye. Ama adam da haklı bunca acının, gözyaşının hesabı ne olacak diyor. Bak, kaç yıllık kocam daha bir gün ağladığını görmedim. Ama baba yüreği işte. Dayanamadı kızının acısını. Sabret diyorsa, sabret kızım. Vardır bir bildiği. Bak inan bana, sana bir zorsa bize iki zor mu? Ama bak sende de var hata ha. Sen de bize dedin ki Mehmet Boğaz'da düğün istiyor odur budur. Sen de bizi yanlış yönlendirdin. Hayır bilsek ona göre işi sıkı tutardık. Tamam. tamam. Tamam canım tamam. Bitti gitti. Ama bak şşş. Toplanma kendini artık tamam mı? Ya bir fettana mı yenileceksin? Bak, biz hancıyız, biz o yolcu, tamam?